Merhaba sevgili arkadaşlar. YKS'ye Doğru programında TYT Matematik bölümünde bu dersimizde çarpanları ayırma ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi başlayalım. X bir reel sayı olmak üzere x eksi 3 bölü karekök x eşittir 10 denklemi veriliyor. Buna göre x kare eksi 1 bölü x kare ifadesinin pozitif değeri kaçtır? Şimdi bizden ne istemiş? Önce oradan bir yola çıkalım arkadaşlar. X kare eksi 1 bölü x kare. Bu nedir? Bir iki kare farkı. Nasıl ayırabiliriz? X eksi 1 bölü x, x artı 1 bölü x diye ayırabiliriz. Peki x eksi 1 bölü x'te nasıl ayırabilirim arkadaşlar? Karekök x bölü 1 bölü karekök x, karekök x artı 1 bölü karekök x. Bir de yukarıdaki aynı ifadeyi de görüyorum. O halde benim bu üçünü ayrı ayrı bilmem gerekiyor ki bulmam. Ondan sonra bu ifadeyle ilgili bir yorum yapayım. Peki sorunun başına bana veren eşitlik neydi arkadaşlar? X eksi 3 bölü karekök x eşittir 10. Ben o eşitliği şu hale dönüştüreceğim. X eksi 10 eşittir 3 bölü karekök x artı 1. Peki x eksi 9 iki kare farkı mıdır arkadaşlar? Evet. Bunlar ne olur? Karekök x eksi 3 karekök x artı 3 olur. Eşitliğimizde de paydaları eşitleyecek olursam 3 artı karekök x bölü karekök x oldu. Bu iki ifade aynı olduğu için ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim arkadaşlar. Peki karekök x eksi 3 1 bölü karekök x'ti. Karşıya attım. O halde bunun yanıtını kaç bulduk arkadaşlar? 3. İlk karekök x eksi 1 bölü karekök x, yani birinci ifademiz ne oldu? 3. O orada dursun. Şimdi devam ediyorum. Şurayı şöyle böleceğim arkadaşlar. Bu ifadenin karesini alıyorum. Karekök x bölü karekök x'in karesi 3'ün karesi eşitti. X artı 1 bölü x eksi 2 karekök x çarpı 1 bölü karekök x'ten ne oldu? 9 oldu. X artı 1 bölü x eksi 2 9'dan, buradan x artı 1 bölü x'imiz de neye eşit olmuş oldu? 11'e. O halde bu eşitliğimizde 11 bulduk. Şöyle tahtayı güzel kullanalım, bölmeye çalışıyorum arkadaşlar. Son eşitliğime geldim. Onda da bu ifadeyi mi istiyordu arkadaşlar? Onu da şuraya yazıyorum. Karekök x artı 1 bölü karekök x'in karesi de x artı 1 bölü x artı 2 çarpı karekök x bölü 1 bölü karekök x. Peki ben bunu kaç bulmuştum arkadaşlar? Bu ifade istiyordum, pardon. X artı 1 bölü x'i şurada kaç buldum? 11.
Bu ikisi sadeleştiğinde ne oldu burası? 13. O halde her iki tarafın karekökünü aldığımda, şunu ben gene kare olarak yazıyorum. Her iki tarafın karekökünü aldığımda bu da karekök 13'e eşit olmuş oldu. O halde bu ifadeyi de kaç bulmuş olduk? Karekök 13. Yazıyorum. Şunu da karekök 13 bulduk. 3 çarpı 11 çarpı karekök 13. Bakıyorum 9 karekök 13 diye bir şık yok. 3'ü içeri 9 olarak dağıtırsam 11 karekök 117 bizim doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Biraz uzun bir soruydu. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bir tanesinin fiyatı x artı 10 lira olan x artı 10 tane kalemin maliyeti A liradır. Buna göre bir tanesinin fiyatı x eksi 5 lira olan x artı 25 tane kalemin maliyetinin A cinsinden değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle maliyeti A demiş. Biz x artı 10 liradan x artı 10 taneymiş. Hemen çarpıyorum. X kare artı 20x artı 100 oldu. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? A'ya eşitmiş. O halde A eksi 100 eşittir x kare artı 20x buldum. Evet, bu bir kenarda beklesin. Şimdi geldim. Bir tanesinin fiyatı x eksi 5 lira olan x artı 25 tane kalem diyor arkadaşlar. Şimdi bunları çarpıyorum. X kare artı 25x eksi 5x eksi 125 oldu. X kare artı 20x eksi 125 oldu. Bizden bu ifadenin a cinsinden eşitini istiyordu. X kare artı 20x'e de az evvel a eksi 100 dediğimiz için cevabımız a eksi 225 olur. Yani doğru seçeneğimiz E seçeneğidir arkadaşlar. Çarpanları ayırma sorumuzla devam edelim. Bir kenar uzunluğu A birim olan küpün yüzey alanı 6 A kare birim kare. Hacmi A küp birim küptür. Ayrıt uzunluklarının toplamı 7 birim, hacimlerinin toplamı 91 birim küp olan iki küpün yüzey alanları farkı kaç birim karedir? Şimdi iki tane küpten bahsetmiş arkadaşlar. Ayrıtların uzunlukları demiş. Bir tanesinin ayrıt uzunluğuna A birim, diğerine de B dediğimizde bu ikisinin toplamı da kaç birimmiş arkadaşlar? 7 birimmiş. Aynı şekilde hacimlerinin toplamı küpün hacmi A küp artı B küp hacimlerinin toplamı da kaçmış? 91 birim küpmüş. Şimdi çarpanlara ayırma kısmına gelelim arkadaşlar. A küp artı B küpü biz çarpanlarını ayırırsak A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kare şeklinde ayırırız. A küp artı B küpün 91 olduğunu biliyorum. A artı B'nin 7 olduğunu biliyorum. 91'i 7'ye böldüğümde o halde bu ifade de kaça eşit olacaktır arkadaşlar? 13'e. Şöyle yazayım. A kare artı B kare diyorum. 13 artı AB'ye eşit olmuş oldu. Peki buradan benden neyi istiyor arkadaşlar? Yüzey alanlarının farkını istiyor. Şuradan devam ediyorum. A artı B'nin karesini açacak olursam arkadaşlar A kare artı 2AB artı B karedir. A artı B'yi kaç olarak vermişti bize? 7. Karesi kaçtır? 49. A kare ile B kare yerine arkadaşlar az evvel bulduğum ifadeyi yerleştiriyorum. 13 artı AB. Buradan da ne gelecek? 2AB. İfademiz şöyle oldu. 49 eşittir 13 artı 3AB oldu. 49'dan 13'ü çıkarttığımda 36 eşittir 3AB'den her iki tarafı 3'e böldüğümde demek ki A çarpı B değerimiz de kaçmış? 12. Peki A ile B'nin toplamı 7 idi. A ile B'nin çarpımında kaç oldu? 12. O halde bu sayılarımız 4'e 3 şeklinde olabilir arkadaşlar. Devam ediyorum. Ne istiyor? Yüzey alanlarının farkını. Onu da şuraya yazayım. Yüzey alanları nedir arkadaşlar buradan? 6A kare, pardon, 6A kare eksi 6B kare oldu. Şunu silelim. 6 parantezini alıyorum. A kare eksi B kareden. A dediğimiz 4 birimdi. 4'ün karesi eksi 3'ün karesinden 16 eksi 9'dan 7. 6 çarpı 7'den o halde 42 birim kare oldu. Doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Yeni sorumuza devam edelim. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere x kare artı ax artı b bölü x kare artı 5x artı c kesrinin sadeleşmiş şekli x artı 3 bölü x artı 1'dir. Buna göre a artı b artı c işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben aşağı paydadaki ifadeden başlayacağım. Şuraya yazıyorum. X kare artı 5x artı c. Bunun bir tane çarpanı x artı 1'miş arkadaşlar. 5'i sağlamak için diğer çarpanımız da kaç olabilir? 4 olabilir. O halde x kare artı 5x artı 4'ü sağlıyor mu? Sağladı. Demek ki c değerimiz buradan kaç oldu arkadaşlar? 4 oldu. Şimdi devam ediyorum. Bana iki ifadenin sadeleşmiş halini vermişti. Onu da şöyle diyorum. O halde paydadaki değerim x artı 1 ile x artı 4. Payda x artı 3 vardı. Sadeleştiğinde x artı 4 gideceği için demek ki üstteki değerim, yani paydaki değerim x artı 3 çarpı x artı 4'tür. Onu da çarpalım. X kare 4x 3x daha 7x artı 12 oldu. Peki paydaki ifademiz burası ax, burası da kaçtı? B'di. O halde a da 7, aynı şekilde b de 12 oldu. Bizden a artı b artı c toplamının değerini istiyor. Sonucunu 4 artı 7 artı 12'den cevabımız 23'tür. Yani A seçeneğidir arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar.
N pozitif bir tek tam sayı olmak üzere 3 üssü 6n eksi 2 üssü 6n ifadesi 2, 3, 5, 7 ve 19 sayılarından hangilerine tam bölünür? Bu ifadeyi iki kare farkı gibi bir yazmaya çalışalım arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. 3 üssü 3n'nin karesi eksi 2 üssü 3n'nin karesi diye yazabilir miyim? 2 kare farkı yazabiliriz. Peki iki kare farkı neydi arkadaşlar? Bu iki terimi bir çıkarıyorduk, bir de topluyorduk. N değerimizin 1 için, çünkü bizde burada bir pozitif bir tek tam sayı dedi. En küçük değer 1 olduğu için 1 alıyorum. 3 üssü 3 eksi 2 üssü 3, 3 üssü 3 artı 2 üssü 3. 3'ün 3. kuvveti 27, eksi 8, 27 artı 2'nin 3. kuvveti de 8'di. 27'den 8 çıktı 18, 19. 27, 8 daha 35. 35 de arkadaşlar 7 çarpı 5'tir. O halde bizim bu sayımız 19'a, 7'ye ve 5'e bölünebilir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Merhaba sevgili gençler. YKS'ye Doğru programında TYT Matematik bölümünde bu dersimizde polinomlarla ilgili sorular çözeceğiz. Hadi başlayalım. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan eksi 1, Q x artı 1 polinomunun x ile bölümünden kalan 3'tür. Buna göre px artı 1 artı x kare artı 1 çarpı q 2x eksi 1 artı 3 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Öncelikle arkadaşlar verilenleri bir yazalım bakalım. X eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır dediğinde x eksi 2 ne yapıyoruz? 0'a eşitliyoruz. Dolayısıyla x 2 bulunuyor. O halde şuraya yazmaya başlıyorum. P2 değerimiz kaça eşitmiş arkadaşlar? Eksi 1'e. Aynı şekilde Q x artı 1'in x ile bölümünden kalan dediği için içine x yerine 0 yazdığımızda Q1 değerimizin de 3 olduğunu buluyoruz. Peki bu ifadenin x eksi 1 ile bölümünden kalanı sordu. Yani x eksi 1'i 0'a eşitlediğimde x gördüğüm her yere kaç yazacakmışım? 1. İfademde başlıyorum. P, x gördüğüm yere 1 yazdım. 1 artı 1 artı 1'in karesi artı 1 çarpı Q 2 çarpı 1 eksi 1 artı 3 oldu. P2 artı 1'in karesi 1 daha 2 oldu arkadaşlar. Q dedim. 2 çarpı 1 2'dir. 1 çıktığında 1 kaldı. Hepsini yerine yerleştiriyorum. P2 dediğim eksi 1, 2 çarpı Q1'in de 3 olduğunu biliyoruz. Eksi 1 artı 2 kere 3 6 artı 3'ten eksi 1 artı 9'dan cevabımız 8. Yani arkadaşlar C seçeneği. Polinom sorumuz gelsin arkadaşlar.
X kare eksi 4 çarpı px eşittir x küp artı 2x kare artı mx artı n eşitliği veriliyor. Buna göre px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki tane bilinmeyenimiz var. M ve n değerleri. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Şöyle yazayım. X kare eksi 4'ü 0'a eşitlediğimde x ya eksi 2'dir ya da artı 2'dir. Niye bunu yazdım arkadaşlar? Ben x yerine bunu yazdığımda oranın sonucu 0 çıkacaktır. Yani x kare eksi 4'ün. Dolayısıyla da 0'a eşitleyeceğim. Şimdi x'e 2 yazıyorum. 2'nin karesi eksi 4 çarpı p2 eşittir. 2'nin küpü 2'nin 2 çarpı 2'nin karesi m çarpı 2 artı n oldu. Burası 0 oldu arkadaşlar. 8 artı 2 çarpı 2'nin karesi de 8 oldu. 2m artı n oldu. Buradan eksi 16 eşittir 2m artı n'yi buldum. Bu burada bir beklesin. Şimdi 2 değeri için yaptığım gibi bir de eksi 2 değeri için de yapayım. Şöyle yazayım arkadaşlar. Aynı şekilde eksi 2 değeri de burayı sıfırlayacaktır. Eksi 2'nin karesi de 4 olduğu için bu kısmı yazmıyorum arkadaşlar. Şuradan devam ediyorum. Eksi 2'nin kübü yani şuradan artı 2 tane eksi 2'nin karesi artı eksi 2 çarpı m artı n oldu. Eksi 8 olur eksi 2'nin kübü. Buradan artı 8 gelir. Eksi 2m artı n oldu. Bunlar gittiğinde o halde eksi 2m artı n de ne oldu? 0 oldu. Peki buradan iki bilinmeyenli denklemim var arkadaşlar. 2m artı n eksi 16'ymış. Eksi 2m artı n de 0'mış. Ne yaptık? Yok etme metodundan gitti. 2 tane n eksi 16 ise n'yi kaç buldum arkadaşlar? Eksi 8 buldum. Eksi 8 buldum. O halde 2n eksi 16. Herhangi birinde n yerine eksi 8'i yazdığımda 2m artı n eksi 16 idi. N yerine eksi 8 yazarsam m de buradan kaç olacaktır arkadaşlar? Eksi 4 olacaktır. Peki şimdi sorunun esas istenen kısmı ne istiyordu arkadaşlar? Px polinomunun katsayılar toplamı. Yani o nedir? P1. Şimdi x gördüğüm her yere şu aşağıda onu yapayım. 1 yazıyorum arkadaşlar. 1'in karesi eksi 4 çarpı P1. 1'in kübü artı 2 çarpı 1'in karesi. Ben m değerimi kaç bulmuştum arkadaşlar? Şurada bakın. Yazmıştık eksi 4. O halde burası eksi 4 çarpı 1 oldu. N değerimi ise eksi 8 bulmuştum. 1'in karesi 1'den eksi 4 çıktığında eksi 3 çarpı P1. 1, 2 daha etti 3 arkadaşlar. Eksi 4 eksi 8 oldu. O halde eksi 3 tane P1 değerim eksi 9'a eşit olmuş oldu. Her iki tarafı da eksi 3'e bölüyorum.
Gitti. O halde P1 değerimiz de buradan 3 oldu. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yeni bir polinom sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Px eşittir x üssü 2022 artı x üssü 2023 artı 4x artı 5 polinomunun x kare artı x artı 1 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şuradan başlayayım. X kare artı x artı 1'e 0 diyorum. Her iki tarafı x eksi 1 ile çarparsam 0 çarpmada yutacağı için yine burası da 0 olacaktır. Bu ifade nedir arkadaşlar? 2 küpün farkı, yani x küp eksi 1'dir. O halde x küp kime eşit olacak? 1'e eşit olacak. Bana verilen polinomu x küpe göre düzenliyorum. Px eşittir x küp üzeri 674 artı 2023'ü de önce 2022 3 üssü 674 yazdım. Geriye bir tane x'im kaldı. Artı 4x artı 5. X küp gördüğüm yerlere 1 yazıyordum. 1'in 674. kuvveti de 1'dir. 1 çarpı x artı 4x artı 5. X'leri kendi içinde topladım 5x. 1, 5 daha 6. O halde doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuzda devam edelim arkadaşlar. P x kare eksi 2 eşittir x üssü 4 artı a eksi b artı 3 çarpı x küp eksi 4x kare eksi 4a artı b artı 7x eksi 3a artı 2b polinomu veriliyor. Buna göre p x eksi 3 polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar x kare eksi ifadesinden dolayı bu polinomumuz bir çift dereceli polinomdur. Yani çift dereceli polinom ise tek dereceli katsayılarının, tek dereceli terimlerinin katsayısı neye eşit olmalı? Sıfıra eşit olmalı. Dolayısıyla x küpte bir tek dereceli o terim olduğu için bu sıfıra eşit oldu. Buradan a eksi b eksi 3'e eşit olur. Aynı şekilde 4a artı b artı 7 de sıfıra eşittir. Yani 4a artı b de buradan eksi 7'ye eşit oldu. Yok etme metodundan taraf tarafa topluyorum. B'lerimiz gitti. 5a eşittir eksi 10'dan a'yı kaç buldum? Eksi 2 buldum arkadaşlar. Herhangi birinde a'yı yerine yazdığımda şurada yazayım. 4 çarpı eksi 2 artı b eksi 7'den eksi 8 artı b eksi 7'ye eşittir. Dolayısıyla b'yi de buradan kaç bulmuş olduk? 1 bulmuş olduk. Peki ben şimdi polinomumu tekrar düzenliyorum arkadaşlar. P x kare eksi 2 eşittir.
X üssü 4. Buraya ne dedik? 0 olur dedik arkadaşlar. Eksi 4x kare. Burası da 0 oldu. Eksi 3a. A'yı kaç bulmuştuk? Eksi 2. Demek ki artı 6 oldu. 2b, b'yi de 1 bulduk. Artı 2 oldu. Şimdi benden ne istiyordu? Polinomumu düzenledim. Polinomumuz tamam bu. Benden p x eksi 3'ün x eksi 4 ile bölümünden kalanı. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Şurayı yazıyorum. X eksi 4'ü 0'a eşitliyorduk. X'i 4 buluyorduk. P'de x gördüğümüz yere de bulduğumuz değeri yazıyorduk. Yani biz kimi bulmalıyız arkadaşlar? P1'i bulmalıyız. P1'i bulabilmek için x kare eksi 2 1 ise x kare gördüğüm her yere kaç yazmam gerekecek arkadaşlar? 3 yazmam gerekecek. Yazıyorum. Tekrar şunu baştan yazayım. P1'i buluyoruz. X kare yerine 3 yazacaksam x üstü 4 x karenin karesidir. O halde 3 karesi. Eksi 4 çarpı 3 6 2 daha 8 10 da yazdım. 3'ün karesi 9. 4 kere 3 12 artı 8. 9 8 daha 17. 17'den de 12'yi çıkartacağım. P1 değerim için. Buradan P1 değerimizde kaç bulduk arkadaşlar? 5 bulduk. O halde doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Yeni sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Üçüncü dereceden bir Px polinomu için P2 eşittir P3 eşittir P4 eşittir 5 ve P5 eşittir 11 eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre Px polinomunun x kare eksi 1 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Üçüncü dereceden bir polinomumuz varmış arkadaşlar ve P2, P3, P4 birbirine eşit ve 5'miş. O halde biz önce bir yazalım. A diyorum. 2'yi P2 5 olduğu için x eksi 2. Aynı şekilde x eksi 3, x eksi 4 artı 5. Niye böyle yazdım arkadaşlar? Örneğin x yerine 2 yazdığımda 2 eksi 2'den burası sıfırlandığında P2 5'e eşit olabilsin diye. Aynı şekilde diğerlerinde de sağlıyor tabii. P5'i 11 vermiş. Yani burada biz P5 eşittir 11 eşitliğinden yararlanarak A'yı bulabiliriz. P5 eşittir diyorum A çarpı 5 eksi 2 çarpı 5 eksi 3 çarpı 5 eksi 4 artı 5. P5'in de kaç olduğunu biliyorum? 11. A çarpı 5'ten 2 çıktı 3, 5'ten 3 çıktı 2. Buradan arkadaşlar 11 eşittir 6A artı 5'ten 6 eşittir 6A, her iki tarafı 6'ya böldüğümde A'yı da kaç bulmuş olduk? 1 bulmuş olduk. Peki bizim polinomumuz ne oldu şimdi? A'yı 1 yazdığımda şu ikisini hatta çarpayım, A yerine 1 yazdım. X kare eksi 5x artı 6 çarpı x eksi 4 artı 5 oldu. Şimdi benden ne istiyor? X kare eksi 1 ile bölümünden kalan. Yani x kare eksi 1'i Şuraya diyorum. 0'a eşitlediğimde x kare gördüğüm her yere kaç yazmam lazım arkadaşlar? 1 yazmam lazım. Peki px polinomumuzu bir daha bir düzenleyelim. İkisini çarptım x küp. Burada işlem hatası yapmamaya dikkat edelim. Eksi 4x kare. Bu ikisini çarptım eksi 5x kare. Bu ikisini çarptım artı 20x oldu. Geldim 6'ya. 6x eksi 24 artı da 5'imizi buraya yazdım. Sığdırmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi düzenledim. Px eşittir x küp. X kareler eksi 9x kare oldu. X kare yerine de 1 yazacaktım. Ya da durun bir basamak daha biz bunu uzatalım. 26x eksi 19 oldu. Şimdi x kare gördüğüm yerlere 1 yazacağım. Dediniz ki ama orada x küp var. Peki x küp arkadaşlar x kare çarpı x değil midir? O halde x kare yerine de 1 yazarsam bu da neye eşittir? X'e. X kare yerine 1 yazdım. Artı 26x eksi 19 oldu. 26x 1x daha 27x eksi 9 eksi 19 daha eksi 28. O halde doğru şıkkımız A seçeneği arkadaşlar.